Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte klasik mücadele fullediğim maçların tekrarlarını izleyeceğiz. Evet, biliyorsunuz ki birkaç gündür yoktum. Malum sınavlardan dolayı. Artık sınavlar bitti. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün maç tekrarlarını izleyeceğiz. Belki aranızda bilenler vardır. Klasik mücadelede 9. maçtan sonra artık bayağı bir maçlar kızışmaya başlıyor ve güçlü rakipler geliyor. Bugün de gerçekten güzel maçlar döndü. Hem bunları size izleteceğim hem de bir yandan sohbet edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk rakibimiz böyle birisi. Evet, hazırsanız başlayalım bakalım. Gerçekten sizleri çok özlemişim. Hani 2-3 gün bile olsa harbiden video atmayınca özlüyormuş insan gerçekten. Ve video atmadığım günlerde topluluk atmıştım ve gerçekten bana çok güzel bir şekilde destek oldunuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Siz kemik kitlemsiniz. Harbiden adam gibi adamsınız. Bugün size de bir yandan artık sınav günlerinde ne yaşadıklarımı falan anlatacağım. Bir yandan da maç hakkında da öyle ufak ufak şeylerden bahsederiz. Evet arkadaşlar, yavaştan başlayayım. Valla size şöyle anlatayım. Cumartesi ve pazar günü sınava girdim ve cumartesi günü sınava girmeden öncesinde birazcık zor uyumuştum gece. Harbiden erken yattım ve uyurken birazcık yatağın içine debelenmiştim. Ama ondan sonrasında bir şekilde ne yaptım edip uyudum. Sonra sabah kalktım. Normal bir şekilde kahvaltımı yaptım. Ondan sonrasında aldım kimliğimi, aldım giriş belgemi. Yola çıktık. Zaten şanslıydım arkadaşlar. Çünkü normalde biliyorsunuz ki hani bu sınava gireceğimiz okullar böyle genelde rastgele oluyor. Hani ben şanslıydım ki seçimde oy kullanmaya gittiğim okul denk geldi bana. Hani bildiğim bir yer ve yakın. Hani yürüyerek 15 dakika falan. O yüzden hani böyle trafik derdim yoktu. İşte arabayla yola çıkalım falan filan, hadi hadi falan gibisinden bir derdimiz yoktu açıkçası. Ne yaptık ne ettik, bir şekilde artık yürüyerek gittim sınava. Normalde benim çok fazla stresim yoktu ama hani harbiden genel olarak baktığımız zaman sınavdan bir gün öncesinde çok fazla bana hani yazan oldu, işte sınavında başarılar, korkma, işte başaracaksın, stres yapma. Hani neredeyse bütün akrabalarım yazdı, sizler yazdınız, çok teşekkür ediyorum. Ama harbiden mesela benim en çok stres olduğum şey şuydu. Okula doğru giderken bir kalabalıklık görüyorsunuz. Hani öğrencilerin velileri sanki böyle savaş ortamı gibi aşırı kalabalık. Hani hava zaten sıcak, ondan hiç bahsetmiyorum bile falan filan. Hani o atmosferi görünce birazcık böyle bir şey oluyorsunuz, strese kapılıyorsunuz. Bu çok normal bir şey. Ama ondan ziyade şöyle bir durum da var ki ne yaptık ne ettik bir şekilde artık okulun içine ben girdim. Yani geç falan kalmamıştım. Ama şu an çok garip bir şey oldu harbiden. Hani onu da anlatayım size.
Ben şimdi gittim okulun içine girdim. Ve hani giriş belgemde hani hangi sınıfa gireceğime falan bakıyorum ama şaka gibi yani sınıfımı bulamadım. Ondan sonra bir tane birisi geldi, dedi kanka gel ben sana yardım edeyim hangi sınıfa çıkacağını falan. Bana dedi ki kanka iki kat yukarı çık dedi. Ben de tamam dedim, teşekkür ettim. Ya inanamayacaksınız, çıktım iki kat, sınıfı bulamadım. Dedim acaba bu çocuk beni kandırdı mı? Hani mesela ben geçen sene de bu sınava girmiştim. Hani danışman gibi, güvenlik gibi kişiler oluyordu. Hani yardım ediyordu, bizi yönlendiriyordu falan. Bu seneki gittiğim okulda böyle bir şey yoktu. Hani bir danışman, bir güvenlik falan ben göremedim açıkçası. Bu birazcık da hani garip hissettirdi beni. Diğer maça geçelim, devam edeceğim arkadaşlar. Evet, diğer rakibimiz de bu. Bu maçı güzel izleyin arkadaşlar. Bu maç harbiden bayağı bir çekişmeli güzel bir maçtı. Evet, devam edecek olursak da dediğim gibi arkadaşlar bir tane çocuk bana dedi ki iki kat yukarı çık senin sınıfın orada falan dedi. Ben çıktım bulamadım. Sonrasında ben hatta şey düşündüm. Acaba bu çocuk benimle dalga mı geçti? Yani çocuk dediğim benimle yaşıt falan galiba. Ya ben bayağı bir sinirlendim. Hani ne kadar dakikam kalmış? 10 dakika falan var sınavın başlamasına neredeyse. Ya ben çıkıyorum, iniyorum, koşturuyorum falan. Bir yandan da hava çok sıcak. Hani terledim, bayağı bir terledim. Bir yandan stres var falan filan vesaire. Neyse ki gittim aşağı indim. Ben bu çocuğa güvenmedim. Dedim ben kendim bulurum sınıfımı. Aşağı indim, bir tane sınıfa girdim. Bir baktım hoca dedi ki yanlış sınıfa gelmişsin. Ya dedim eyvah eyvah ben ne yapacağım şimdi? Bayağı bir strese kapıldım o zaman. Ondan sonra gittim iki kat bir daha çıktım. Ondan sonra yine arıyorum bulamıyorum, yine arıyorum bulamıyorum falan, kafayı yiyecektim gerçekten. Sonra herhangi bir tane sınıfın kapısında bekleyen bir görevliye sordum, dedim bana yardım edebilir misiniz falan. Neyse ki sağ olsunlar bana yardım ettiler. Dediler bak bu koridorun sonuna git hemen bulacaksın falan dediler. Ne yaptım ne ettim bir şekilde sınıfımı buldum. Ondan sonra sınıfa bir girdim. Ben hariç herkes girmiş sınıfa. Şaka gibi yani gerçekten biraz garipsedim durumu. Ve ben sınıfa ilk girdiğimde iki tane gözetmen vardı. Bir tanesi erkek, bir tanesi kadın. Kadın diyordu ki evet arkadaşlar kurallar bu şekilde dedi ki halbuki ben zaten geçen sene sınava girdiğim için kuralları biliyordum. O yüzden problem yoktu. Ama ilk kez sınava giren birisi olsaydım birazcık stres olabilirdim. Çünkü hani kadın kuralları anlatmış. Ben daha sınıfa yeni geliyorum yani. Birazcık garip ve komik bir durum ama olsun. Neyse ki ben geldim, bir terlemişim size anlatamam. Yani mesela biz kendimiz peçete alıp sınıfa sokabiliyor muyduk bunu bilmiyorum ama ÖSYM'nin 3 tane böyle ufak ufak mendiller verdiğini biliyordum. Kalem kutusunu açtım. Ya 3 tane aldım şeyi, peçeteyi. Terimi siliyorum, terim bitmiyor. Yani böyle bir terleme yok arkadaşlar. Bir terlemişim, bir terlemişim anlatamam. Ama neyse ki bir tane gözetmen vardı erkek olan.
Ona gerçekten helal olsun. Çok kral bir adamdı. Bana dedi ki rahat gelebildin mi dedi. Hani böyle benim stresimi almaya çalıştı. Çok sağ olsun. Kendisine selam olsun burada. <laughs> Dedi işte böyle böyle rahat gelebildin mi falan filan. Hatta benim oturduğum yerde güneş geliyordu. Hatta benim sıramı çekti. Gölge bir yere çekti falan. Gel burada otur güneş gelmesin falan dedi bana. Yani bana çok destek oldu. O gözetmene sağ olsun. Yani gerçekten teşekkür ederim. Ondan sonrasında ne yaptık ne ettik? Bir 10 dakika daha oturduk, sınavın başlamasını bekledik. Sınav başladı. İnanın ki sınav başladı ya. Her türden bir ses. Ya böyle bir şey yok. Size anlatamam. İşte birisi sayfa çeviriyor, birisi şeker açıyor. Kimisi daha silgisinin o jelatinin yeni açıyor falan. Aşırı garip bir şey ya. Hani tilt oldum ve ben hala ter içindeyim arkadaşlar. Burnumdan bir ter optiğime damladı. Ben dedim ki eyvah, galiba benim sınav iptal olacak. Çünkü öyle bir ter damladı ki optiğim bildiğiniz böyle şişti. Yani böyle kabardı yani üstü. Lan 10 dakikadır bekliyorum, kurumadı. Yani böyle bir şey yok. Yani şey de yapamıyorsunuz hani. Gözetmenler diyor ki sınav başladıktan sonra bize bir şey soramazsınız diyor. Ben de bayağı bir tırstım açıkçası. Hani benim sınavım iptal olursa boşu boşuna burada oturmayayım dedim kendi kendime ama yani neyse ki yapacak bir şey yok dedim. Kurumasını bekledim. Yarım saat içinde falan kurudu. Sonra işte sınavda bildiğiniz çözmeye devam ettim ben soruları falan. Türkçe beni çok tilt etti gerçekten. Hani sınav zaten genel olarak aslında güzel geçti ve zaten ben bunu toplulukta attım. Hani %70 olarak bence gayet de güzel bir sınavdı benim için. Ama Türkçe soruları beni çok tilt etti gerçekten. Hani sürekli sürekli böyle şey soruları vardı. Hani paragraflar bu sene birazcık daha kısaydı ama şıklar gerçekten hepsi birbirine benziyor. Yani sanarsın 3 tane şıkın cevabı doğru gibi. Ya o kadar böyle bunalttı ki beni yani. Ben çok tilt oldum. Hani Clash Royale oynarken bile bu kadar tilt olmuyorum yani. İnanabilirsiniz. <laughs> Çok tilt oldum gerçekten ama neyse ki o sınav bitti bir şekilde, ne yaptık ne ettik. Ben de sınav bitince gittim gözetmene sordum. Dedim benim burama işte ter damladı falan optiğime, bir şey olur mu dedim. O da dedi yok bir sıkıntı olmaz zaten kurumuş. Dert etme falan filan yaptı bana. Ben dedim tamam teşekkürler kolay gelsin falan deyip çıktım sınavdan. Sonrasında çıkışta okul bahçesine bir baktım. Savaş alanı gibi. Bütün herkesin velileri bekliyor falan filan. Yine harbiden bayağı bir kalabalık. Ben de gittim annemle beraber eve geri döndüm. Sonrasında AYT günü içinde işte kendimi mental olarak hazırlıyordum açıkçası. Ve o gün de video çekemedim tabii ki de. Doğal olarak baktığımız zaman. Evet, bu maç da bu arada bu şekilde. Diğer maç devam edeceğim anıma. Hadi bakalım.
Evet, bu da son maçımız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi pazar günü olan yani dünkü sınav ise şöyleydi. Ben eşit ağırlık giriyordum sınava. Hani edebiyat falan beni böyle aşırı zorlamadı. Zaten bilgisi olan bir insan bulmaca gibi tık tık soruları yapabilir. Gayet de bence güzeldi. Hani çok da zor bir yapısı yoktu bence. Harbiden bilgisi olan bir kişi bulmaca gibi onu tık tık yapardı. Ama söz konusu matematiğe geldiği zaman gerçekten şaşırtmadı. Yani harbiden çok çok böyle sinir bozucu ve tilt edici yapısı vardı matematiğinde. Ki ve hani İnternette de böyle şeyler duydum arkadaşlar. Hani son zamanların en zor sınavlarından bir tanesiymiş matematik falan, öyle diyenler oldu. Hani ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır bilmiyorum. Hani ben matematikte gerçekten çok zorlandım ama harbiden yine de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Ama cumartesi günkü sınava nazaran pazar günkü olan daha zordu yani AYT. Hatta şey diyenler bile çıktı. Fen lisesindeki öğretmenler bile bazı soruları yapamamış matematikte. Çözmeye denemiş, yapamamışlar. Yani o derece zor olduğunu söylüyorlar. Yani neyse ki benim ailemde bir şey söylemedi bana. Hani canın sağ olsun dediler. Sen elinden geleni yaptın falan. Hayırlısı olsun tarzında. Yani bakacağız arkadaşlar dediğim gibi. Hani cumartesi günü birazcık yüzüm güldü. Öyle çıktım sınavdan ama pazar günü gerçekten hiç de öyle olmadı. Ve zaten sınav bittikten sonra eve ben tek geri döndüm. Cumartesi günü annemle dönmüştüm. Neyse ki annem falan filan, hani babam, yani kısacası ailem bir sıkıntı olmayacağını söyledi. Canın sağ olsun tarzından falan filan. Yani sen zaten elinden geleni yaptık, biz seni biliyoruz gibisinden. O yüzden bir sıkıntısını görmüyorum. Ama harbiden size şunu da söylemek isterim ki ya genelde bu ülkede harbiden torpil lazım. İşte kıyak lazım, şans lazım bazen. Harbiden bakıyorsunuz göbeğini sallayan zaten ünlü olup para kazanıyor. Hani bazen de şey dememek lazım aslında, hani böyle okumak boş iş falan demek istemiyorum ama bazı anlamlarda gerçekten okumak boş iş gibi bir şey. Neyse. Bir de AYT günündeki sınavında komik bir anı vardı. Yani anı denmez buna gerçi de. Yanımda bir tane çocuk vardı. Sol tarafımda oturuyordu. Çocuk uyumaya mı gelmiş yoksa sınav olmaya mı gelmiş anlamadım gerçekten. Çok komikti. Hani sınavda gözetmenler şey diyor bize. Hani kitapların jelatinini sökün falan filan diyordu. Herkes mesela böyle şey yapıyordu. Jelatini falan sökerken çocuk gidiyordu uyuyordu. Yani mesela örnek veriyorum, sınavın bitmesine bir saat var. Çocuk bir saat koydu kafayı. Sınav bitene kadar uyudu falan. Komikti gerçekten. Yani hani sınavın zorluğu falan olmasaydı ben belki kahkaha atacaktım. Yani çocuğun uyumasıyla birlikte <laughs> sınavın zorluğu durumu eşitlemiş oldu. Yoksa ben gerçekten bayağı bir kahkahayı basacaktım. Yani ilk kez böyle bir şey görüyorum çünkü. Çocuk gerçekten uyumaya gelmiş. Neyse.
Dediğim gibi arkadaşlar sınavlar falan bu şekildeydi. Falan filan vesaire. Onun haricinde öyle arkadaşlar. Bugün de dedim büyük mücadele oynayayım. Pardon, klasik mücadele. Dedim bunu fullleyeyim bakayım, deneyeyim Viper destesiyle. Bir baktım herkes dev oynuyor zaten ya. Baksanıza şunu arkadaşlar. Çok da zor bir şey yok ama yine de tabii ki de yani zorlandım tabii, yalan yok ama öyle aşırı zor bir şey yok. Neyse, onun haricinde videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz umarım. Gerçekten sizlerin destekleri sayesinde devam ederiz. Gerçekten kemik kitlemi çok seviyorum. Adam gibi adamsınız. Son olarak söyleyeceğim bir şey var mı? Düşünüyorum. Ha bir de şey. Dediğim gibi yorumlarda bazı kişiler diyordu hani ya abi işte canlı oyna, işte maç tekrarları falan sarmıyor falan da. Neyse, onu da şey anlatacağım şimdi. Evet arkadaşlar, maçlar bu şekildeydi. Gerçekten güzel maçlar döndü. Hele ki son maçta bu ikinci maç gerçekten güzeldi. Neyse, ben şey diyecektim. Hani canlı oynamadığım zaman maç tekrarı koyduğum zaman genelde evet biliyorum ki sıkıcı olabiliyor. Farkındayım. Bunun için de kusura bakmayın ama bugün aslında ben videoda atmayacaktım da dediğim hani en azından böyle sohbet muhabbet tadında gene bir video olsun. Yarın falan da lig maçlarına kaldığımız yerden devam ederiz zaten umarım. Ekstra olarak gerçekten adam gibi adamsınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bana o kadar destek verdiniz. Sağ olun. Onun haricinde farklı destelerle oynamamı istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Evet, videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.